Allah yakar ve Kur'an çarpar ile büyütülen çocuklar nasıl davransın istiyorsunuz? Bu çocuk baba olunca çocuklarını sizce nasıl terbiye edecek? Şunu söyleyeyim, çocuklarınızı korkutarak eğitmeye çalışmak, emeksiz eğitmeye çalışmaktır. Emek vermezsiniz, korkutursunuz biter. Sopayla insan eğitilir mi? İnsan hayvana vuramaz sopayı, insana nasıl vurur? Bu toplum niye böyle oldu? Niye patlıyor? Niye dikişleri atıyor? Niye insanlar birazcık farklı düşündüklerinde uçlara gidiyorlar? Neden bunun hiç ortası yok mu ya? Seven tapıyor, kızan şeytanlaştırıyor. Ortası yok mu? Hiç yok mu? Niye oturup da konuşamıyorlar? Niye müzakere edemiyorlar? Niye bir masanın etrafına gelemiyorlar? Niye, niye sorusuna bu mevzuya dönün. Bu mevzuya dönün. Bu mevzuya. Ve bu, bu yüzyılın mevzusu değil. Son iki yüzyılın mevzusu değil. Allah Resulü vefat ettikten sonra Kur'an sahneden çekildi. Yerine alternatif Kur'anlar konuldu. O, o dinin eseridir. Evet, gücü ele geçirdiklerinde kulları hem yaktılar hem çarptılar.